Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator doksan dokuzun yepyeni bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yine plaza videosuyla karşınızdayım. Peki arkadaşlar, bu videoda neler yapmayı planlıyoruz? Bakalım bunları gerçekleştirebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi dört milyon arkadaşlar üstünde gem var. Fakat ben artık arkadaşlar e, yani şuradaki işte gifleri, Titanic'leri satmak istiyorum arkadaşlar. Şurada Charmstone'larımız var. Charmstone'ları da satmak istiyorum. Buradaki T N T'lerimiz de var arkadaşlar. Ee, yani ben bunları satmak istiyorum. Bunları niye satmak istiyorum arkadaşlar? Bana bayağı bir huge lazım. Çünkü yan karakterlerim var. Bu yan karakterlerle e, yani alakalı videoyu yakın bir zamanda paylaşacağım arkadaşlar. E, yani bana olduğunca arkadaşlar huge lazım. Şu anda huge fiyatları tekrardan düşmeye başladı. Yaklaşık beş buçuk yani beş milyon civarına düşmeye başladı ve bunlar artık e, yani fiyatları bir düşüyor bir çıkıyor arkadaşlar. Yani cidden çok şey yaptım, artık sıkıldım. Yani tamamen bunları artık elden çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Yani bu saatten sonra da tanesi isterse beş milyon olsun, çok da e, yani umurumda değil arkadaşlar. Burada burada keylerimiz de var. E, yani bu keylerimizi de satacağız arkadaşlar. Bu keylerimizin alt kısmı var arkadaşlar. Bunları da satmayı düşünüyorum. E, şimdi bunlar harici arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an üstünde hiç huge'um yok arkadaşlar. Onları tamamen yan karakterlerime verdim. Burada bir tane Sombrero Chihuahua'mız var arkadaşlar. Bunun üstünde otuz üç milyon ettiği söyleniyor arkadaşlar. bir iki üç Demands'e baktım arkadaşlar. Orada da yaklaşık bir e, yani otuz üç milyon gösteriyor ama Cosmic'te elli milyon diyor. Valla e, yani o kadar ediyor mu bilmiyorum. Şu anda dört yüz altmış bir tane toplamda var oyunda. Fakat ben bunu da satmak istiyorum arkadaşlar. Toplamda e, aşağı yukarı bir e, yani yüz milyon, yüz milyonu birazcık geçen bir elmasımız olacak arkadaşlar. Tahmini olarak söylüyorum. Zaten bunun üstüne baktığımızda arkadaşlar yani bunların ikisi zaten elli milyon ediyor. Tabii ki de satabilirsek. E, ondan sonra işte burada tek tük bir şeyler var. Zaten yani yaklaşık yirmi beş milyon daha kendi üstümüzde olsun. E, yani yetmiş beş milyon diyor arkadaşlar. E, zaten bunu yani bir otuz milyona satsak yani sallıyorum. Zaten yüz beş milyon ediyor ama e, yani normalde e, yani yüz milyon üstünde çok fazla çıkacak elmasımız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ben şöyle bir şöyle bir geleyim arkadaşlar. Hemen şuraya satmak istediğim şeyleri hemen bir koymaya başlayayım arkadaşlar. E, tabii ilk önce Charmstone'ları koyacağım. Belki bunları şöyle e, yani beşli falan koyarım. Yani bilmiyorum. Dörtlü koyarım. Şimdi ben bu, bunları bir halledeyim arkadaşlar. Bunları hallettikten sonra tekrardan kayda gireyim. Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi e, yani burada standımı kurdum. Bu petimi elli beş milyondan koydum öylesine. E, yani şu an bunun satılıp satılmaması çok önemli değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada toplamda e, keyleri altı yüz K'ya koydum. Toplamda on tane arkadaşlar. Charmstone'larında gördüğünüz gibi üç yüz yirmi K'ya koydum. Bu da anahtar altlarında arkadaşlar iki yüz yirmi K'ya koydum. Şimdi ne yapalım? Şu T N T'lerimiz var arkadaşlar. Şu T N T'leri acaba şöyle binli koysak satabilir miyiz diye düşünüyorum. Şöyle bir beş yüz K'ya koysak mı acaba bin tanesini? E hadi bin tanesini şöyle bir beş yüz K'ya koyalım arkadaşlar. Belki şey yapar, satılır.
Tabii bunu bir şey yapabilirsek. Evet, şöyle hallettik. Hemen şöyle arkadaşlar, bunu da şöyle bir beş yüz K'ya koyalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar, satılacak mı satılmayacak mı? Ben satıldıkça kaydı tekrardan başlatıp arkadaşlar sizleri bilgilendireceğim. Şimdi arkadaşlar çoğu şeyimizi sattık. Sadece geriye kalan arkadaşlar şu gördüğünüz gibi keylerin alt kısmı arkadaşlar. Bunlar çok zor satılıyor. Yani bayağı bir bekledim. Yani sabah çekmeye başladım videoyu. E, yani akşam oldu. Yani full plazadayım arkadaşlar. Normal keylerimizi sattık. T N T'lerimizi sattık. E, ondan sonra büyük T N T'lerimiz vardı. E, ondan sonra o büyük T N T'lerimizi vesaire sattık. E, ondan sonra yani bayağı bir şey sattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, bu arada e, benim burada Huge Hunter kitabım vardı arkadaşlar. Onu da sattım. Şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık otuz bir nokta altı milyon gemimiz var arkadaşlar. Şimdi ben şu şeyleri satmak istiyorum arkadaşlar. Gifleri. Yani şöyle biraz bir pazarı gezdim. Tanesi yaklaşık dört yüz elli K'ya falan koyuyorlar. Ee, yani ben de bir dört yüz elli K'dan arkadaşlar bir şansımı deneyeceğim. Bakalım satılacak mı satılmayacak mı hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, standımızın durumu böyle. Gördüğünüz gibi işte dokuz yüz K'dan iki tanesini koydum. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar hemen neler yaptık. Hemen size bir şey, kısaca bir özet geçeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi giflerimiz vardı arkadaşlar. Bu giflerimizi yaklaşık dört yüz dört yüz elli K'ya vesaire sattık. Sonra burada şey Titanic'lerimiz vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Titanic'lerimizi de sattık. Titanic'lerimizi yaklaşık, e, dokuz yüz elli K bir milyona falan sattım ama bundan iki gün önce sattım arkadaşlar. Şimdi siz bu, e, videoyu eğer bir aksilik olmazsa cuma günü seyredeceksiniz. Yani çarşamba günü falan sattım arkadaşlar. Gifleri de yaklaşık dört yüz dört yüz elli K falan civarına, e, sattım. Çünkü bazen dört yüz elli bazen dört yüze sattım arkadaşlar. E, ondan sonra bildiğiniz gibi Chihuahua vardı arkadaşlar. Bu Chihuahua'yı da sattım. E, canlı yayında sattık arkadaşlar bu arada bunları. E, yani o yüzden ben, e, şey, kayıt almadım. Canlı yayında sattığımız için arkadaşlar o Chihuahua'yı da satış şey, trade'imizin arkadaşlar bir fotoğrafını ben alıp şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. E, hani sizce kötü mü yapmışız? E, ondan sonra yani iyi mi yapmışız? Bakarsınız arkadaşlar. Knife Cat aldık Rainbow. E, ondan sonra Huge Orange, e, Balon Cat aldık arkadaşlar. Bir de o normal. E, Knife Cat arkadaşlar yani yirmi dokuz otuz milyona falan sattım Rainbow'unu. Ondan sonra o, e, balon cat'i de arkadaşlar yaklaşık yirmi iki yirmi üç yani yirmi dört falan yani, e, ondan sonra o civarlara sattım. E, ondan sonra zaten bir tane egg vermişti. E, arkadaş bunu satmadım. Bu duruyor. Yani bu cebimizde kalsın. E, hani bir şey, e, yani ihtiyacımız olduğunda bunu satar değerlendiririz arkadaşlar. Onun haricinde Ne yaptık? İşte yani yüz kırk, e, yani yüz kırk üç milyon arkadaşlar. Şimdi gemim var. Şimdi ben bu gemilerle ne yapacağım arkadaşlar? Şu an Happy'lerin, işte Goblin'lerin, Slime'ların değeri yaklaşık arkadaşlar beş sekiz, beş dokuz, altıya falan var. Benim amacım arkadaşlar beş buçuktan tam yirmi altı tane huge pet almak istiyorum. Çok zor bir işim var. Ee, yani bilmiyorum. Ee, belki de yani alamayabilirim. Hani normal değeri hani beş nokta sekiz falan. Hani ben beş buçuktan almaya çalışacağım. Çünkü tam param yani beş buçuktan yirmi altı taneye yetiyor. Şimdi o zaman ben hemen seriden arkadaşlar bir Happy Rock'ları falan bir aramaya başlayayım, bir bakayım. E, ondan sonra bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız, daha mı pahalı, daha mı ucuz? Tekrardan kayda girerim. Şimdi arkadaşlar bir arkadaş buldum. E, ondan sonra kendisi beş buçuktan gördüğünüz gibi üç tane Happy Rock'ı veriyor. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle bir alalım. Evet arkadaşlar. Kaldı yirmi üç tane. Ne yapalım o zaman? Happy Rock aramaya devam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Hemen onu söyleyeyim. Bakın dört buçuk milyona koymuş arkadaş. Ben böyle plazayı geziyordum. Yani niye dört buçuğa koymuş bunu? Ee, yani açıkçası anlamadım. Ee, ondan sonra bunu aldım. Böyle şey sevindi. Ondan sonra işte you can finally upgrade my stuff. Ee, herhalde bir şey mi alacakmış artık. Hani yani ondan mı ucuza koydu bilmiyorum arkadaşlar. dört buçuktan kaptık valla. Bu arada beş nokta beş değil de arkadaşlar. Hani ben yine beş nokta beşten arayacağım ama e, yani beş nokta altıya da bulursam şey yapacağım arkadaşlar, alacağım. E, hani çünkü çok fazla da zaman kaybetmek istemiyorum. beş nokta altıya buldum. E, yani şey yapmadım, e, almadım ama bundan sonra alacağım arkadaşlar. Ben hala buna takıldım. Bakın burada gördüğünüz gibi dört buçuk milyon diyor. Allah anlamadım ya. Yani bizim için iyi bir şey de inşallah bir sorun sıkıntı yani bir şey çıkmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle bir Happy Rock buldum arkadaşlar. üç tane daha şöyle bir alalım. Toplamda on yedi milyon vereceğiz. Ee, beş nokta altmış altıya gelecek. Yani tanesini altmış k daha fazla verdik. Çok sıkıntı değil arkadaşlar. Alalım da. Zaten daha demin bir önceki şeyden Happy'den kar etmiştik. Çok da fazla şey değil yani, sorun sıkıntı değil. Şimdi şu beş tanesi arkadaşlar zaten benim yan karakterden de şöyle iki, üç, dört, beş, altı, şu anda arkadaşlar yedi tane almış olduk. Daha işte bir on dokuz tane daha kaldı. Şimdi ben hemen onları bir bulmaya devam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle dokuz tane daha alıyoruz arkadaşlar. Tanesi beş altmış beşten aldık. Hemen şöyle bir elli milyonumuzu verelim arkadaşlar. Güzel. dokuz tane daha almış olduk arkadaşlar. Şimdi ne kadar daha alacağız? Hemen onu bir hesaplayayım. Şimdi arkadaşlar son on tane almamız gerekiyor. Şöyle hemen bakalım var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan aramaya devam edeyim arkadaşlar. Bayağı bir zaman geçti bu arada. Ee, fakat pes etmek yok. Bulacağım arkadaşlar. Sonunda yirmi altı tane huge alacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane daha Happy Rock alıyoruz arkadaşlar. beş nokta altıdan aldık. Bakalım petlerimiz geldi mi? Geldi arkadaşlar. Evet.
Ben tekrardan aramaya devam. Şimdi arkadaşlar dört tane daha aldık hemen beş nokta altıdan. Şöyle verdik hemen elmasımızı arkadaşlar. Bu arada ben yan karakterden bir milyon elmas aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle dört tane aldık arkadaşlar. Sanırım bir dört tane falan e, kaldı diye düşünüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Aynen arkadaşlar. dört tane kaldı. E, dört tane daha aldıktan sonra arkadaşlar yirmi altı tane Happy Rock'ımızı almış olacağız arkadaşlar. Bunları da ne yapacağıma dair arkadaşlar e, bir sonraki videoda zaten şey yapacağım, göstereceğim. Bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik ben dört tane daha hemen Happy Rock bulmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar beş yetmiş beşten buldum. Vallahi dört tane alacağım. Ee, söyleyeyim. Hatta şöyle bir bakalım var mı? Daha ucuza var mı? beş yetmiş dörde varmış. Çok da önemli değil arkadaşlar. Gerçi bunlar charmlı. Neyse arkadaşlar biz şundan şöyle bir iki tane alalım. Şöyle bir tane daha alalım hemen. Bunu da aldık. Şöyle iki tane aldık. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Şöyle bir gelelim buraya. Ee, şunu alalım. Ondan sonra arkadaşlar bir de bunu alalım. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi burada bir milyonumuz kaldı. Bu e, bir milyonu ben zaten yan karakterden almıştım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi sonunda yirmi altı taneye aldık arkadaşlar. Yani bunları niye daha düşük fiyattan almadınız dersiniz arkadaşlar. Yaklaşık dört beş saattir e, yani bu petler için uğraşıyorum. Çok fazla yoruldum. E, hani şey sürekli hani gir çık gir çık falan. Yani çok yorulduğum için arkadaşlar hani bunları da alayım artık kurtulayım dedim. Gördüğünüz gibi yirmi altı tane arkadaşlar hep sonunda aldık. Toplamda arkadaşlar yüz kırk üç milyonumuz vardı ama yan karakterlerden de birazcık aldık. Toplamda yüz kırk beş milyon falan elmasımızı harcadık arkadaşlar. Sonunda aldık. Hemen şöyle bir normal şeyimize bir geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar normal şey sunucuya geçtik. Ee, şimdi bunlar benim üstümde. Ben bunları yan karakterleri vereceğim arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey yapalım. Yan karakterdeki ben bütün petleri üstüme alayım arkadaşlar. Bakalım toplamda ne kadar bir huge'umuz olmuş. Bir onları görelim. Şimdi arkadaşlar bütün huge'lerimi aldım. Gördüğünüz gibi toplamda elli dokuz tane diyor. Fakat benim hesabıma göre sanki bir tane eksik gibi. Ee, yani diğer yan karakterlerime baktım ama yok. Ee, yani herhalde yanlış hesapladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda elli dokuz tane huge'umuz var arkadaşlar. Bunları ben yan karakterlerime veriyorum. Yan karakterlerim gördüğünüz gibi burada kasıyor. Bunun, e, yani bu yan karakterlerle alakalı arkadaşlar. Daha sonradan bir tane video gelecek. Daha detaylı size e, hani ne yaptığımı ve ondan sonra nasıl yaptığımı e, ondan sonra bunları da açıklayacağım arkadaşlar. Toplamda elli dokuz tane huge'umuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bayağı bir geliştik. E, yani burada da bayağı bir gördüğünüz gibi e, yani petlerimiz de var arkadaşlar. Exclusive petlerimiz.
Şu anlık durumumuz böyle. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Yani yirmi altı tane huge aldık. E, ondan sonra toplamda yüz kırk üç yüz kırk dört milyon arkadaşlar elmas kastık. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.